Kraft'ın A4 laminasyon cihazı demiştik. Hani halk arasında aslında PVC diyebiliriz. Bu makinede Grafter'ın LM1060 6+1 laminatör combo olarak geçiyor. Combo özelliği ise şu üst tarafta bir giyotin olması. Hani ölçülü bir şekilde kesebilmeniz anlamına geliyor. Hemen şu kısımlarda da 6 adet de farklı amaçlar için kullanılan ek aparatları var. Bunları da video içerisinde size anlatacağım. Şimdi bu cihazı genel bir tanıyalım. Bu cihaz ne işe yarıyor? Bu cihaz fotoğraflarınız, belgeleriniz, sertifikalarınız, ehliyetleriniz, ruhsatlarınız, kimlikleriniz veya restoran işletiyorsunuzdur. Bir menünüz vardır. Menünüzü kaplayıp yıpranmasını engelleyebildiğimiz aslında üzerine bir